Efendim, bugünkü ilk sorunuz Yüce Kur'an'da geçen bir ayet var. Ahzab suresinin yirmi dokuz ile otuz beşinci ayetleri arasında Peygamber Efendimizin hanımlarına hitaben onlara verilen bazı emirlerden söz ediyor bu ayetler. O günler için bir emir ve ondan sonra artık bir hükmü kalmadı şeklinde itirazlar da var. Peygamber Efendimiz zamanında hanımları vefat ettikten sonra bu ayetin de bir hükmeti kalmadı gibi bir düşünceye sahip insanlar. Ee, İslam'ın bu konuya cevabı nedir efendim? Siz e, lütfen <clears throat> cevaplar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim şimdi bir e, grup var veya bir akım var diyelim. Bugünlerde değil, öteden beri Kur'an-ı Kerim'e böyle e, itiraz ederler ama bu itirazlar kendi e, bilgisizliklerinden kaynaklanıyor.
Evet.
Hazret Mesih Maud diyor ki Kur'an-ı Kerim öyle güzel bir kitaptır ki hangi ayete itiraz edersen onun altından hazineler çıkar, manevi hazineler çıkar. Şimdi eğer e, a, itiraz edenin itirazı bu şekilde kabul edilirse, e, itirazı nedir efendim? Peygamber Efendimizin eşlerine hitap edilmiştir. Çünkü eşlerine hitaptır. Onun için e, eşleri vefat edince bu ayetler geçersiz kaldı. Nitekim diyorlar ki bundan bir netice çıkarıyorlar. Efendim Kur'an-ı Kerim ebediyete kadar şeriattir şeklindeki söyleminiz yanlıştır. Şimdi eğer böyle gelirsek bu şekilde alacak. O zaman efendim Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti neydi efendim? İkra.
İkra bismi. Evet.
Oku. Kime denildi? Peygamber Efendimiz'e. Efendim bu sadece peygamber içindir Kur'an oku diye birisi iddia ederse cahilin tekidir.
Bravo. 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 Evet.
Öyle değil mi?
Çok mantıklı.
Çünkü bakın şimdi Kur'an-ı Kerim'de bakın bir sürü ayet var. Allah Teala diyor kul, söyle, böyle de. Şimdi zır cahil insan ancak efendim bu kul sadece Muhammed içindir bu emir sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Cahil insan bunu der.
Çok cahilce bir düşünce.
Öyle değil mi?
Evet.
Mesela bir mesela bir örnek vereyim. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde Allah-u Teala diyor ki وَخْفِزْ لَهُمَا جَنَاحُ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen anne babana rahmet kanatlarına gel.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annesi babası yoktu ki hayatta.
Çok enteresan. Doğru.
Öyle değil mi?
Evet.
Peygamber annesi babası yok ama hitap peygamberedir. Ve diyor ki onlar için dua et, Allah onlar beni büyüttükler gibi sen de onlara rahmet eyle.
Subhanallah.
Peygamber Efendimiz büyüten dedesiydi.
Evet. Anne babayı
Babası önce vefat etti. Annesi zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok küçükken vefat etti.
çok doğru.
Onun için bu ona genelde deistler var. Yani deizm var. Yeni bir, bu bir akım.
Akım.
Yeni akım değil aslında bu eskiden Hindulardan Brahmo Samaj diye bir akım vardı. Bu bin sekiz yüzlü senelerinde ortaya çıktı. Diyorlar ki Allah var, yani bir yaratıcı var.
Evet.
Ama peygamber yok. O yarattığı fonksiyonu yok onun. O ayrı bir konu. Onu biz bir gün belki ele alırız. Şimdi niye efendim bu tür ayetler var? Hitap peygamberedir ama hepimiz sorumluyuz.
Evet.
Her zaman hitap komutana edilir. Komutan direkt hitap edilir.
Doğru.
Ordu komutanı efendim gidin savaşın. Öyle değil mi?
Evet.
Şunu yapın. Peki efendim er diyebilir mi? Benim için bu hitap değil.
Otomatikman er zaten oraya tabi oluyor.
He. Çünkü, çünkü, çünkü er ona tabidir.
Evet.
Komutana hitap edilir, komutana mektup yazılır, komutana emir verilir. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'deki bu emirler, nerede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhatiptir. Bazı yerlerde görün, yani görünür de özellikle sadece mesela bu, bu ayette hanımlar muhatiptir ama onun hikmetleri var. Niye ona ben ona değineceğim? Niye öyle? Ama kural dünyada da bu şekilde. Emir komutana verilir. Her ere gidip ona emir verilmez.
Doğru.
Sonra komutana emir verildikten sonra eğer bulaşıkçı, orduda bulaşıkçı er vazifesini ben göreceğim dese olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi? Eğer kendine göre ona ne diyeyim uygulamaya, o emri uygulamaya çalışacak.
Hepsinin görevi var.
Bulaşıkçı kendine göre uygulamaya çalışacak.
Terzi de kendine göre.
Ne diyeyim? Ha ha. Orduda bir sürü şubeler var.
Evet.
Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap var veya eşlerine hitap var. Hitap onlara ama biz de bakacağız ki bizim buradan çıkaracağımız nedir? Biz bunu nasıl uygulayabiliriz? Mesela bakın. Şimdi e, diyorlar ki efendim bu kıyamete kadar kitabı değildir. Çünkü peygamberin eşlerine hitaptır. Öyle diyorlar.
Evet.
Şimdi bunlar cahil insanlar. Bunu biliyorlar ki Müslümanlar öteden beri inanırlar ki kıyametten önce bu ümmete bir peygamber daha gelecek.
Bu peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, şeriatine, Peygamber Efendimiz'in mesajına, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dinine hizmetkar olarak gelecek. Buna bütün Müslüman inanıyor. Ve evet. Peygamber aleyhisselatü vesselam bu gelecek olan kişi için dedi ki yatazavvacu ve yuladu lahu. O evlenecek ve onun çocukları da olacak. Peki o evlenecekse, eğer o peygamberse, evlenecekse, peki onun işi içinde bu emirler geçerli.
Evet.
Var değil mi?
Evet tabii.
Yani bu <laughs> kıyametten, onun için bu cahillikten tamamıyla cahillikten kaynaklanan bir, bir itirazdır bizim.
Şimdi siz e, cahillik diyorsunuz ama benim aklıma acaba kasıtlı mı yapıyorlar diyorum.
Ha bu zaten kasıt, kasıtlı, yani kasıt da var. Bazı insanlar tabii şuursuzca bunu yapıyorlar. Kendilerine çok bilgili olduğunu göstermek için ama arkasında tabii ki kasıt var.
Evet. Evet.
Bunu bunu ortaya atanlar tamam kasıttan yapıyorlar.
Evet.
Şimdi e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, verdiği haberlere göre kıyametten önce bu ümmete bir peygamber gelecek.
Evet. Evet.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yatazavvacu ve yuladu lahu. O evlenecek ve onun çocukları da olacak. Bu Resulullah'ın verdiği haberdir.
Evet.
Peki bu bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan bu gelecek olan bir ümmeti peygamber için ve onun eşleri için bu emirler geçerlidir.
Evet.
O ne zaman gelir? Kıyamete önce. Anlatabildim mi? Onun için efendim bu Peygamber Aleyhisselatü hanımlar vefat edince bu emirler kalktı falan diye ki şeklindeki iddialar veya söylemleri tamamıyla yüzde yüz yanlıştır. Şimdi ben bu ayetlerde e, ne denildi ona bir anlatmaya çalışacağım.
Lütfen buyurun.
Çünkü e, bu arkadaşlarımız anlasınlar. Ben mesela bunu bu ayetleri e, okuduğum zaman, yani ne zaman okuduysam hiç böyle aklıma gelmedi. Yani bu adamın itiraz ettiği gibi hiçbir aklıma gelmedi. Ben oradan kendime göre dersler çıkardım. Çıkardıkları dersler nerede? Bakın. Allah-u Teala diyor ki, ey peygamberin hanımlar. Şimdi bakın, bunu da başka bir şey. Allah-u Teala diyor, ey Muhammed'in hanımları.
Muhammed kişiye hitap.
Ha, Muhammed kişidir.
Ama peygamber bir ümmetin temsilcisi.
Ama peygamber makamıdır. Evet, bir, bir temsil bir makamdır efendim.
Evet.
Bu makama hitaptır. Kim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dan sonra onun yerine geçecekse, onu, onu ne diyeyim veya bir şekilde bir makama, ha, onun içinde ama herkes kendine göre oradan çıkaracak.
Bu hüküm onun için de geçerlidir. Peygamberlik makamındaki kişiye.
Bende ne ders var burada?
Evet.
Ben nasıl bunu uygulamalıyım? Tamam mı? Dediğim gibi komutan farklı şekilde onun uygulaması var. Peygamber Aleyhisselam'ın uygulaması farklı ama erinki farklı.
Evet, evet.
Ve ümmetinin farklı. Allah Teala diyor ki ey peygamber, eşlerine söyle, eğer dünyevi malını ve onun zinetini, onun güzelliğini, susunu istiyorsanız gelin ben size ne diyeyim hakkınızı vereyim ve size bir şekilde boşayayım. Peki Bundan benim çıkarmam gereken nedir ki? Dünyaya düşkün olma. Eğer peygamber hanımına bile Allah Teala diyor. Çünkü eğer bir bir ne diyelim bir birisilerine müsaade verilebilse ve göz yumulabiliyor ise o peygamberin hanımı olması lazım.
Evet.
Eğer onun eşlerine Allah Teala diyor ki bakın eğer dünyaya, ey Muhammed bundan sonra dünya düşkün iseniz, eğer dünya malınızı tamam vereyim. Ama o zaman benimle ilişkim yok. Bunda bizim eşlerimizin hanımların çıkarması gereken nedir? Efendim bizler de dünyaya düşkün olmayalım. Eğer birisi burada yok peygamber hanımlar sadece dünya düşkün olmayacak, diğerleri istediği gibi dünya düşkün olsun diye mana çıkarıyorsa
Kaçamak aramamamız lazım. Ya bu hüküm peygamberin hanımlarına boş ver ya ben istediğim gibi yaparım düşüncesi tamamen yanlış.
yanlış, yanlış. Ha? Sonra evet, sonra Allah Teala diyor ki ey peygamberin hanımlar, aranızdan kim bir günah işlerse onlara iki misli ceza verilecek. Ben bu ayet okuduğum zaman her zaman aklıma ne geldi? Ki efendim eğer yani bizler ben benim murabbiyim, benim, cema, benim görevim var veya kim mesela Hazreti İmam Ebu Hanife olabilir, İmam Malik olabilir. Kim belli bir görevdeyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dinine bir şekilde böyle temsil ediyorsa diyelim, hizmet ediyorsa, ha o efendim o ve onun eşleri sorumludur.
Hizmet ediyorsa, evet.
Örnek olmaktan. Millete örnek olacak. Bugün dünyada nedir efendim kanun? Efendim sen kralın hanımıysan senin için kanun geçerli değil.
Evet, senin toleransların var, ayrıcalığın var.
Ha? Evet. Ama Allah-u Teala diyor ki Allah-u Teala diyor ki peygamberin eşi dahi olsa iki kat ceza verilecek diyor.
Fakat İslam başka türlü söylüyor. İki kat cezası.
Ha, bu bizim için de geçerli efendim. Bizim eşlerimizden geçerli ki eğer sen, ey benim eşim, eğer sen bir günah işlersen iki misli cezan var.
Evet.
Tamam mı? Bu, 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 bu ne demektir ki? Örnek ol iyilikte.
Evet.
Bizim için çıkaracak derslerimiz var. Onun için efendim bu geçersizdir demeleri, demeleri yüzde yüz yanlış. Ondan sonraki ayet nedir? Kim diyor Allah ve peygamberle kâni olursa aranızdan. Yani Allah ve peygamberle kâni olursa, yani bunun yetine bana Allah ve peygamber yeter. Ve salih amel işlerse ona da iki misli sevap verilecek, mukafat verilecek.
Elhamdülillah.
Bundan ne anlıyoruz ki efendim Allah-u Teala diyor ki kim belli bir makamı temsil ediyorsa ve örnek olursa, öbür tarafı kötü örnek olursa iki kişi cevap, kötü, kötü örnek olursa.
Oluyorsa. Evet.
Ama güzel örnek olursa iki misli ecir de vardır.
Elhamdülillah.
Tamam mı? Sonra Allah-u Teala diyor ki ey peygamberin eşleri, siz diğer eşler gibi, hanımlar gibi değilsiniz.
Çünkü peygamberi belli bir makamı temsil ediyorsunuz.
Evet.
Onun için diyor siz işte e, dilinizi böyle bazen böyle çok buruşturarak bazı hanımlar konuşurlar.
Evet.
Ve diyor ki böyle konuşmayın. Dilinizi böyle kıvırarak konuşurlar bazı hanımlar böyle başkalarının dikkatini çekmek için.
Evet, evet, evet. Evet.
Diyor ki bunu yapmayın diyor. Çünkü böylece diyor eğer birisinin kalbinde hastalık varsa diyor, değil mi? O belki bir şeyler umar. Peki bu bizim hanımlar için geçerli değil mi?
Doğru. Tabi olacaksın.
<laughs> Tabii bizim hanımlar yani bize verilen emir nedir? Peygamber'in ne diyeyim, sünnetini uyu, onun eşlerini örnek al, değil mi?
Evet.
Bu bizim hanımlar için de geçerli. Nitekim birisi eğer diyorsa ki efendim benim eşim için bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eşler için de benim için değildir. Geçerli değildir. O yalan, yanlış söylüyor, yanlış düşünüyor. Sonra bundan sonraki ayet evinizde durun ve cahiliye dönemindeki gibi davranmayın diyor. Tamam mı? Onun ne diyeyim açılıp saçılmayın. Peki buradan birisi diyecek mi efendim bu peygamberin hanımları içindir ki cahiliye dönemindeki gibi açılıp saçılmıyor ama bizimki saçıl, açılıp saçılabilir.
Ayrıcalık yok.
Mümkün değil ki efendim.
Emir bizim için de
Bizim için de geçerlidir. Namazı eda edin, zekatınızı verin, Allah ve peygambere itaat edin. Peki bu bizim eşlerimiz için geçerli değil mi?
Evet. Aynen geçer.
Tamam mı? Ve sonra <clears throat> ondan sonra diyor ki Allah-u Teala bundan sonraki ayette e, Müslüman erkekler ve Müslüman bayanlar. Tamam mı? Müslüman sık sık diyor. Mümin erkeklere, mümin bayanlar.
Bütün detayına kadar iniyor.
Bundan sonra bundan Allah Teala diyor ki kim bunlardan hayır işlerse Allah Teala onlar için mağfiret ve büyük ecir diyor mukaddir kılmıştır. Ona verilecektir.
Evet.
Allah Teala erkek kadın, erkek kadın. Ne, bunu ne bunu bu, hemen o ayetlerden hemen sonra bu ayetleri getirerek ne dedik? Efendim din sadece bir kısmı ait değil.
Evet.
Hem erkeklere hem kadınlara.
Evet.
Tamam. Ben orada peygamberin hanımlarına hitap ettim. Ama bu demek değil ki birisi desin ki ha bu sadece onlar için bu emirler.
Ama
Hayır.
özel bir emir değil.
Hem hepinizin genel bir onlar örnek, onlar örnek olacaklar ve nitekim kim belli bir makamı temsil ediyorsa onların eşleri de, o erkeklerin eşleri de efendim e, örnek olmak zorunda tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşleri gibi ve e, zannederim bu kadar cevap yeter.
Genel bir emir. Evet. Onların Evet. Evet.
E, çünkü e, bu tür şeylerde ne diyeyim, bu tür itirazlar dediğiniz gibi kasten yapılıyor.
Evet.
Ama bir, bir takım insanlar da şuursuzca bunun peşine koşuyorlar. Hiç düşünmüyorlar.
Şimdi e, bütün Müslümanlar şunu da biliyorlar ki e, Allah'ın kelamını Allah-u Teala'nın vaadi ile ben kıyamete kadar koruyacağım demesine rağmen bu insanların bu ayetlerin bir kısmı buraya geçerli, bizim için geçersiz gibi düşünceleri haliyle cahilliklerinin yanında kasıtlı olduklarını da gösteriyor.
Evet, bunu, bunu efendim söyleyenler genelde Kur'an'a itiraz eden insanlar. Bunu söyleyen Müslümanlar değil.
Evet.
Bunu söyleyenler deistler, Hristiyanlar veya ne diyeyim bu, bu, yani bu şekilde insanlar.
Evet. Evet.
e, Müslümanlar değil. Yani Müslüman zaten biliyor ki efendim Peygamber Efendimiz'in eşleri bizim için örnektir.
Evet. Evet. Şunu da if- e, mutlulukla ifade etmek istiyorum. E, sizler e, biz cemaatin üyelerine eğitim programlarındaki konuşmalarınızda her hafta Seyyidina Hazreti Emir el Mümininin hitabetleri, hutba hitabetleri var. Siz hep bize kardeşim o hitap sanadır.
Ha, tabii.
Sen kendin için oradan örnekler alacaksın ve herkes için aynı şekilde diye tavsiyelerde bulunuyorsunuz.
Hepimiz içindir. Evet, evet, evet.
Haliyle Kur'an-ı Azimüşşan'ın hitabı da bütün ümmeti Muhammed'edir.
Herkesedir efendim.
Evet. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.